İstanbul Taksi Şoförleri Derneği'ne üyeyim. İstanbul Küçükçekmece Sefaköy'de Köşem Taksi durağında çalışmaktayım. Yahya Başkan adında hakkında çıkan bir komplolar var, dedikodular var. İnternette olsun, basında olsun, görsel basında olsun böyle bir konumlar çıktı. Taksi Şoförleri Derneği'nin bir üyesi olarak böyle bir olayın var olduğuna inanmıyorum. Biz bu yargıyı biz kurduk. Bu yargıyı da bizim indirmemiz boynumuzun borcu olur. Boynumuzun borcu olmaması için inancımız yok. Neye inancımız yok? Yahya Başkan'ın böyle bir şey yaptığına inancımız yok. Yahya Başkan'ın her zaman arkasındayız, destekçisiyiz. Komployu kuranlara karşısındayız. Yahya Başkan Allah yolunu açık etsin. Kendine iyi bakın.
Yahya Başkanım, seni her türlü destekliyorum. Korsan yasasını da çıkarttığın için sana teşekkür ediyorum. Kanuni Sultan Süleyman Hastanesi'nden her zaman senin yanında destekçi olarak kendimi bir borçlu olarak hissediyorum. Her zaman yanındayım.
Köşem Taksi Durak Başkanı. Korsan yasasını çıkardığı için Yahya Başkanımıza teşekkür ederim. Ona yapılan kompleye kesinlikle karşıyım. Başkanımıza bu leke layık değil. Onu yapanlar cezasını en yakın zamanda görecektir.
Arkadaşlar, bu mesleği 21 senedir yapmaktayım. Mesleğim boyunca sigortalı olmadım. İlk defa bu sene sigortayı sağ olsun Yahya Başkanımız sayesinde verdiği uğraşlar sonucunda bu taksi üzerinde sigortalı gözüküyorum. İnşallah devamı da gelecek. Bize verdiği sözlerden bir tanesi de korsan yasasıydı. Onun sayesinde korsan yasası da Allah'ın izniyle çıktı. Fakat en son aldığımız bilgiye göre başkanımızı karalama kampanyası başlatmışlar. Ben bunu şöyle düşünüyorum. Meyve veren ağaç taşlanır. Bu yüzden dolayı da bunu kınıyorum. Ve söylenenlerin aksine iftira olduğunu düşünüyorum. Başkanımızın her zaman arkasındayız.
İstanbul Avrupa Taksi Avrupa Yakası başkanlarından birisiyim. Başkanımıza atılan bu iftiralardan dolayı hepimiz çok üzüntülüyüz. Gazetede çıkan haberlerden dolayı zaten gazetede okuduğumuzda hepimiz gülerek okuduk gazeteleri. Başkanımız bizim için Ankara'ya gitti geldi. Mekik dokudu Ankara'ya. Sigortamızı yaptırdı. 2 senedir Allah'ın izniyle sigortamız var. Başkana atılan bu iftiradan dolayı hepimiz çok üzüntülüyüz.
Başkanımıza atılan bir iftiradır bu.
Taksi Şoförleri Derneği Anadolu Başkanıyım.
Tamam bırak abi, ben hallederim bunları, tamam mı? Tamam, ben yapacağım.
Yaklaşık 10 yıldır bu işi yapıyorum.
Ondan sonra köşemesini alacağım. Plakayı yapacağım.
Öncelerinde sigorta nedir bilmezdik. Doğru düzgün sigorta, hastaneye gidemezdik.
Ondan sonra
İşte ailemizi götüremezdik.
onu da yapacağım.
Ama şimdi Yahya Uğur sayesinde takside sigortalı oldum.
Tamam, doğrudur. Başka da bir şey yok. Bir de maşallah yapıştıracağım bir şey.
Ve bunun sayesinde ailemizi kendimiz hastaneye gidiyoruz, muayenemiz oluyoruz ve işimizi yapıyoruz.
Görüşürüz. Araba yıkanık mı senin?
Uğur ailesine atılmış bu çirkin iftirayı kınıyoruz. Taksi Şoförleri Derneği olarak ve taksiciler olarak.
Kocatepe Metro Taksi'de çalışan, yaklaşık 1994'ten beri çalışan, geçmiş dönemdeki arkadaşları da görüp, şu andaki arkadaşları da kahveye gittiğimde Sayın Yahya Uğur'un hakkındaki böyle yazıları gördüğümde sadece kendi kendime güldüm. Ki niye güldüm biliyor musunuz arkadaşlar? Bu arkadaşımız, bu başkanımız bizim için uğraşırken, bütün korsan yasasına uğraşırken, Sayın Başbakanımız da bütün yasayı buna götürürken vesaire bütün şeylere uğraşırken neden böyle bir şeyin yapıldığını kendi kendime düşünüyorum. Sizce arkadaşlar doğru mudur? Mantıklı mıdır? Biz her şeyine onun yanındayken, onunla mücadele verirken, korsanla olsun, bütün emniyetle olsun bize yardımcı olurken bu şeyine, haberlerine ben anlam veremedim ve güldüm. Biz ondaki önceki dönemdeki insanlar bizi tanımazken, bizi hiç yerine koyarken ve şimdi bakıyorum ki o insanlar bu başkanımızla uğraşırken sadece ben bunlara gülüyorum. Ve gülüyorum, yani çok bir şey söylemiyorum. Yani adalet mi? Bu adaletse ben buna bir şey demiyorum.
Yahya Başkan sonuna kadar kefiliyiz.